Nasılsınız? Yaz havasına girmiş gençler. Ne güzel. İyiyim, iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldu. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba. Ne haber? İyi misiniz? Merhaba canım. Nasılsın? Merhaba arkadaşlar. Değil mi?
Evet efendim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Akşemsettin Ortaokulu
Evet. Harika. Okulumuzun
Müdür Yardımcımız.
Aile Birliği Başkanı.
memnun oldum.
Bunun dışında ders atölyesinden de %1'lik dilime giren arkadaşlarımız da var.
Ne güzel.
Hiçbir destek almadan bizim ders atölyelerinde sadece çalışmak suretiyle bu başarıyı elde etmiş gençlerimiz var. Onlar da aramızda Sayın Başkanım.
İyi, çok iyi.
Baş Bey, siz kısaca bir
Evet.
Anlatayım. Başkanım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Akşemsettin Ortaokulu Başakşehir bölgesinde.
Evet, biliyorum.
Bizim 2006 yılında yapmış olduğumuz bir okul. İlköğretim olarak başlamış. Daha sonraki dönem içerisinde ortaokula evrilmiş durumda.
Ortaokul.
Okulumuzun çok enteresan bir özelliği var. 2600 aşkın bir öğrencisiyle tekli eğitim yapan ender okullarımızdan bir tanesi.
Bayağı kalabalıkmış.
78 dersliği var. Belki de İstanbul rekoru diyebiliriz.
Oo.
Aynı zamanda
Sadece ortaokul mu?
Evet, sadece ortaokul efendim.
2800 öğrenci.
evet ve tekli eğitim yapıyorlar. İkili eğitime de geçmiyorlar. Aynı zamanda da İstanbul şampiyonlarını sürekli çıkartan bir okulumuz.
Ne güzel.
Aynı anda 3 şampiyon çıkardılar.
3 tam puan alan, 500 puan alan öğrencimiz var başkanım.
Ecrin, Mehmet ve Ebrar öğrencilerimiz. Bu yıl 1 milyon 38 bin tane öğrencimiz LGS sınavına girdi. Tam puan alan, yani Türkiye birincisi dediğimiz öğrenci sayımız 350 civarında. 3 tanesi de bizim yapmış olduğumuz okulumuzun öğrencileri.
Evet. 100 artık genç diyorum ben. Çocuk demiyorum. Bunlar büyüdüler. 100 gencimizden birisi bu okuldan. Güzelmiş.
Bununla beraber İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sınavlara hazırlanan öğrencilerimize ders takviyesi yapmak adına kurmuş olduğumuz İBB ders atölyelerinde de öğrencilerimizin artık başarılarını almaya başladık. Onlardan da bir bölümünü getirdik Sayın Başkanım. 850 tane öğrencimiz LGS'ye hazırlandı. LGS'ye hazırlanan öğrencilerimizden 5 tanesi de %1'lik dilime girdi. Onlar da bugün burada bizimle beraber biz sizin yanınıza çıkarmış olduk.
Güzel. İyi. Tebrik ederiz sizi. Başarılarınızın devamını diliyorum öncelikle. Hem böyle İBB'nin haberini görünce basın küpüründe hem hoşuma gitti hem de grubumuzun ismini taşıyan, kurumumuzun ismini taşıyan okulun bu başarısını kutlamak istedim. İnşallah, tabii siz artık o okulda olmayacaksınız ama yeni dönemde ziyaret edeceğim.
Tabii bütün okullarımızın çok başarılı olmasını diliyoruz. O bakımdan da ders atölyelerini geliştirdik. Biraz daha destek alamayan çocuklarımıza farklı semtlerde imkanlar yaratma konusunda arkadaşlarım yoğun bir çalışma içerisinde. Sonuçta eğitim bütün herkesin en önemli konusu. Çünkü herkes başta ya kendisi öğrenci, ya anne, ya baba, böyle çok birebir ailenin meselesi halinde. Ve bir ailenin de herhalde en büyük amacı çocuklarının, gençlerinin iyi yetişmesi meselesi. O bakımdan iyi eğitim, iyi koşullarda geleceğe hazırlanma, tabii hepimizin de onlara aynı fırsatı verme konusunda sorumluluğumuz var yöneticiler olarak. O zaman daha güçlü bir ülke, güçlü bir millet olabiliyoruz. Az önce de bir hocamız ziyaretime geldi, yurt dışından değerli bir eğitimci. Çok önemli bir şeyi söyledi. Özellikle çocukların 6 yani 6-15 daha özel bir sınıf diye tarifleyerek yaz dönemi kaybedilen, alınan eğitimde kaybedilen şeylerin çok büyük kayıp olduğu yönünde bir takım uyarıları ve o konuda da bir takım proje hazırlıkları. Çünkü 3 ay, 4 ay bütün o dönemsel şeyde zaman diliminde en çok kayba uğranılan alan. Öğrenilenlerin unutulduğu, işte bazen öyle öğrenciler var ki birinci sınıfı bitiriyor, 3 ay, 4 ay tatil yapıyor. İkinci sınıfa başlarken tekrar okumayı, yazmayı unutmuş haliyle sınıfa başlayan çocuklar olduğu tespit ediliyor diye ifadeleri var. Çok değerli bir profesör hocamızın. Dolayısıyla biz eğitimin, tabii ki bir milli eğitim var, müfredat var, o iş ayrı bir bölüm ama biz eğitimin böyle eksik kaldığı ya da sıkıntıya girdiği ya da eşitliğin sağlanamadığı ortamlarda devreye giren kurumlar olmak durumunda hissediyoruz kendimizi. Belediyelerin böyle bir sorumluluğu var. Bu bağlamda işte ders atölyelerini onun için açıyoruz. Yaz okullarında ağırlıklı spor eğitimini onun için yapıyoruz. Ama demek ki bazen de küçük antrenmanlar, zihinsel antrenmanlar, bedensel değil de fiziksel değil de zihinsel antrenmanlar böyle sanki çocuklarımızın zihin kaslarını da daha taze tutacak ve kayba uğramayacak diye böyle bir sorumluluk yükleyen bir sohbetten çıktım. Böyle peşinden burası güzel oldu ama bu masada bulunan gençler belli ki bütün fırsatlarını iyi değerlendirdiler, iyi çalıştılar, zamanı iyi kullandılar ve o şekilde başarı elde ettiler.
Hepsini tebrik ediyoruz.
Sayın Başkanım, sizin talimatınızla bir heyet de gönderdik okula. Okulun iç ve dış boya badana kısmını da en kısa sürede tamamlıyoruz Sayın Başkanım.
İyi, hayırlısı olsun. Evet, nasıl geçiyor günler? Hazırlık yaptınız mı? Lise tercihleri şimdi yapacaksınız değil mi? Var mı kafanızda netleşti mi bir şeyler?
Ben yaptım.
Yaptınız mı?
İstanbul Erkeği Başkanı.
Ha, erkek, hadi bakalım.
Aynı şekilde.
Aynen.
Üç birincimiz de aynı şekilde.
İstanbul erkek. Oo. Dün bol bol İstanbul erkek konuştuk. Edirne'ye giderken bir doktorum İstanbul erkek mezunu. Zaten hala yaşıyor, kafasında şapkası böyle. Birlikte Edirne'ye gittik. Tabii o her okulun kendi ekosistemi var ve böyle çok sahipleniliyor. İstanbul erkeğin de öyle bir yapısı var. Başarılar dilerim. Yakınız, komşu olacağız demek ki. Saraçhane ile İstanbul erkek birbirine yakın.
Bizim sık ziyaret ettiğimiz okullardan başkanım.
Evet. Çok da güzel tarihi bir binası var. Siz ne yaptınız gençler?
Ben henüz karar vermedim.
Karar vermedim. Tamam. Sizler yaptınız mı?
Ben Sakıp Sabancı düşünüyorum. Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi veya Beşiktaş Anadolu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen daha yapmadın.
Biz yapmadık ama Pertevniyal'i düşünüyoruz.
Pertevniyal.
Biz de yapmadık ama ben de Pertevniyal'i düşünüyorum.
Pertevniyal. Evet. Ben de bir oğlumla yaşamıştım o heyecanı. Böyle önce Beşiktaş, sonra Pertevniyal, oradan. Bahçelievler'de ne vardı bir tane?
Adnan Menderes.
Adnan Menderes oraya böyle yedekten tırmanarak böyle giderken o en son arkadaşları çok tercih etti diye Yeşilköy Anadolu'da kalmıştı.
Selim mi?
Böyle peş peşe oradan oraya, yani <laughs> benim de kapı çok bilmiyorum ya şimdi bu sınıf atlama gibi oluyor. Oradan oraya, oradan oraya yedekten geçiyor falan. Öyle bir heyecan yaşamıştık yani Selim'de. Başarılar dileriz hepinize. Benden bir isteğiniz var mı söylemek istediğiniz? Başkanımız bunu bilsin ya da şöyle bir şeyde haberi olsun. Var mı ifade etmek istediğiniz bir şey? Hocam sizlerin var mı?
Teşekkür ederiz efendim. Barış Bey'le ve Erdal Bey'le görüşüldü. Sizlere de arz ettiler. Sizin talimatınızda inşallah okulumuzun bazı ihtiyaçları var.
Estağfurullah. Tabii tabii. Tabii memnuniyetle.
Özellikle spor salonu konusunda destek olacaklar.
Ayrıca sporda da iyilermiş.
Ne güzel.
Birkaç şampiyonlukları var.
Ne güzel.
İlker Bey haftaya da ziyaret edecek.
Güreşte
Spor yönüyle de bir değerlendirme yapacağız. Destek anlamında.
Çok güzel.
hem Avrupa şampiyonluğumuz hem Türkiye şampiyonluklarımız var. İl ve ilçe çapında başarılarımız var.
Harika.
Birçok kategoride çalışmalarımız var.
Hangi branşlarda daha çok?
Karate, güreş, okçuluk, yüzme bu tür alanlarda başarılarımız var.
Güzel. Daha çok bireysel sporlara eğildiniz.
Bugün bireysel sporlarda var. Okul sporu olarak da il genelinde henüz şampiyon olamadık ama ikinci
Takım sporları.
Olsun, ne güzel, spora önem vermeniz çok güzel.
Evet, Akşemsettin Spor olarak hem futbolda hem voleybolda hem baskette özel takımlarımız var, çalışıyoruz.
Harika. Çok güzel. Çok sevindim vallahi. Sizler memnunsunuz. Sizin
Okul Aile Birliği Başkanımız Nadir Hanım.
çocuğunuz kaçıncı sınıfta?
Bu sene 8. sınıf.
Ha.
Biz de bu heyecanı yaşayacağız inşallah.
Siz de çocukla mezun olacaksınız yani. <laughs> Yönetiminizde.
Evet, inşallah.
İnşallah onun da bahtı açık olsun.
Amin. Bütün evlatlarımızın inşallah.
Başarılar dileriz. Tabii tabii. Hepsi güzel meslekler ama önemli olan her birinin sevdiği meslekler, güzel eğitimler alsınlar ve yolları o anlamda açık olsun. Evet.
Sizleri de görmek istiyoruz başkanım, eğer vaktiniz ayırabilirseniz.
İnşallah ben de yeni dönemde kesinlikle geleceğim okullardan birisi olacak. Biraz çok meşakkatli bir yıl, yani dönem geçti bu sene. Yoksa ben böyle haftada 3-4 okulun kapısını çalıyorum. Her gittiğimiz okulda da hem çocuklarla, gençlerle tanışıyoruz hem de böyle eğitim kurumunun var olan bir takım sıkıntılarıyla yüzleşiyoruz. O da iyi oluyor. Siz de bizim listemizde olursunuz.
Çok memnun olurum.
Bu arkadaşlarla da İstanbul Erkek'te görüşürüz. Diğerleriyle de tercih edecekleri okullarda. Peki, başarılar dileriz hepinize.
Başkanım, biz sizlere bir çiçek takdim etmek
Başkanım izniniz olursa dışarıda bir fotoğraf
Tabii
istiyoruz.
güzel bir
şurada güzel. Gel. Şöyle sonra
Bir saniye efendim. Tamamdır. Ben hemen vereyim sizlere.
hocam buyurun.
Tamam. Tamam.
Harika. Şimdi hanımefendiyi böyle yanımıza alalım. Sen öyle gel. Siz de verin çiçeğinizi hocamıza belki.
Hocam siz de çekin. Evet.
Şöyle alalım.
Aynen.
Bir de öyle yapalım.
Buradayız. Bir saniye. Tamam efendim.
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şampiyonların Okulu'nda 6. sene birinciler çıkardığımız bir okulda yeni dönemde biz sizi ağırlamak istedik.
Tabii tabii, memnuniyetle geleceğim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz ilginiz için.
Tebrik ederiz.
Evet, Arif Bey.
Hadi bakalım. Tebrik ederiz güzel kızımıza.
Başkanım hediyelerimiz var. Onlara verelim.
Başkanım, ben çiçeği alayım.
Tebrik ederiz güzel kızımıza. Hadi başarılar sizin olsun.
Başkanım, hediyelerimiz şöyle.
Tamam.
Birincilerimize.
Peki.
Şimdi sizi alalım. Ders atölyesine Teşekkür ediyoruz.
Bizim ders atölyelerini alalım başkanım.
Tamam. Sizi iki adım geri alayım.
Gel.
O tarafı da.
Bu tarafı da alalım.
Sen de o tarafa geç istersen.
Hangi dersten? Hep aynı okullar mı?
Farklı farklı ders atölyeleri başkanım.
Farklı. Ha, hadi bakalım. Yazı da iyi geçirsinler.
İnşallah. Yaz programımız var, onları dahil edeceğiz.
Evet, oralarda davet edelim hepsini.
Tamam.
Evet.
Bir de rehber öğretmenimizle birlikte.
Hocam siz de buyurun.
Tabii tabii, gel hocam. Böyle yanımıza alalım seni. Şöyle verin.
Tamam.
Sonra verelim, tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam. Sizin de emeğinize sağlık.
Memnun oldum hocam. Teşekkür ederiz. İnşallah seneye daha fazla bir derece öğrencimiz olur.
Bütün öğretmen arkadaşları inşallah, inşallah. Her birisi aldığını mutlak karşılığını hissedecektir. Fıstık, görüşürüz. Herkes ailelerine selam iletsin lütfen.
Görüşürüz.
Tamam mı? Hadi bakalım. Görüşürüz gençler, başarılar. Sporu da bırakmayın yaz döneminde. Tamam, tam spor zamanı böyle. Siz de yani. Spor deyince illa lisanslı spor değil tabii. Yani yapıyorsunuzdur ama yürüyüş bile, koşu bile yeter yani. Hocam sevgiler, saygılar. Uğurlar olsun. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Biraz, birazcık ileride.
Tamam.
Buradayız.
Harika. Görüşmek dileğiyle.
Saygılar başkanım. Biz ilgileniyoruz, çocuklarımızı da davet ediyoruz.
Uğurlar olsun. Tamam.